Evet, selamlar YouTube. Bugün Minecraft'ta 6. bölümümüze kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölüm ne yapacağız? Şimdi bu bölüm seks yapacağız. Bu bölüm neden seks yapacağız? Seks niye yapılır? Neyse siker. Şimdi bu bölüm ne yapacağız? En son ne yapacaktık arkadaşlar? <laughs> Bir unutuyor böyle, hatırlamıyor hiç. En son he bak, ya buraya farm yapacaktık ya da şuraya farm yapacaktık. Şuraya da köylü çiftliği yapacaktık. Biz farmla uğraşalım. Farm işini yapalım. Farm işini yapmadan bir uyuyalım ama sabah da birkaç odun keseriz. Bir şeyler yaparız. İlk farm işiyle uğraşacağım ama farmı şimdi cobblestone'dan mı yapsam diye düşünüyorum. Cobblestone çok yok aslında. 2.64'lük var. Ne kadar yapıyor bilmiyorum ama ağaç yapsak daha mantıklı olur. Ağaçtan yapalım. Daha iyi olur, daha güzel olur. Bize bir bak. Tamam, bucket'ımız da var. Çok güzel. Şu arkadaşı suyla doldururuz şimdi. Onları çünkü suyla doldurabiliyoruz. Diğer backpack modunda daha farklıydı. İşler daha farklı yürüyordu ama ilginç oldu. Neyse. Şimdi biz birazcık odun toplayacağız. Ağaç dikeceğiz. Gideceğiz, farm işine gireceğiz. Güzel şeyler yapacağız. Her şeyimiz var. Hayvanlara da bakmamıza gerek yok. İçeceğimiz, yiyeceğimiz de var. Daha ne olsun kardeşim. Oyuna başlarken şey düşünmüştüm. İşte susama modunu ekleyecektim. Sonra dedim ki susama modunu eklersem şimdi şey olur. Oyun çok çok daha zorlaşıyor susama modunu eklerseniz çünkü. Dedim sikerim amına koyayım, eklemeyeceğim. Ama bu şekilde dedim sikerim amına koyayım dedim. Ondan sonra eklemedim. Öyle bir sorunumuz var. Şimdi şu ağaçların hepsini yavaştan keselim. Düşen ağaçlı yaprakları falan alalım. Hemen zaten hepsi kesildiği için çok uzun sürmeyecek. Şu arkadaşımızı alalım, dikeriz çünkü. Hem ağaç keselim hem de dikelim. Böyle bir adamız. Lead'le keselim çünkü lead bitsin. Sonra da şeye geçeriz. Bulduğumuz demirlerle yaptığımız demir şeye geçeriz. Şöylece kısa. Arka arkaya bir daha Minecraft videosu çekmemeye karar verdim. Yine çekeceğiz tabi de o benim şeyim. Arka arkaya bir daha Minecraft videosu çekmemeye karar verdim çünkü konuşacak bir şey bulamıyorsun. Konuşacak bir şey bulamayınca da video sıkıcı geçiyor. <laughs> Zaten videolarım çok sıkıcı. Ha ha ha. Neyse şöylece gidelim. Arkadaşlar kanalımıza lütfen abone olur musunuz? Bakın yalvarıyorum. Lütfen ya. Rica ediyoruz ya. Oğlum gidiyorsunuz sikik sikik kanallara abone oluyorsunuz lan. Amına koyarım ha. Abone olacaksın ya. Kazalım şunu kardeşim ya. Kaz ya kaz Steve kardeşim ya. Benim skinim var mı? Varmış. Elaymışım ben. Elitele bir daha. Şş. Oyunda Elitele.
Bir önceki bölüm madende siege hakkında konuşmuştuk. Bugün ne hakkında konuşsak bilmiyorum. Aklıma çok bir şey gelmiyor. 30 tane de seedimiz kalmış. Aklıma gerçekten bir şey gelmiyor konuşacak arkadaşlar. Ben gerçek hayatta da böyleyim. Çok bir şey konuşmak istemem. Çok... The silent type vardır ya. O benim işte. Sessiz ama ölümcül amına koyayım. Sessiz ama ölümcül. Bu arı ne la? Hem dikiyoruz hem ekiyoruz. Mangrove ağacımızı geçen dikmiştik. Oha, bundan ağaç yürüyor. What the fuck. İyi büyümemiş ama. Garip büyümüş. Buraya bir ağaç evde yapılabilir aslında. Ağaç evimiz de olabilirmiş. Ama ne olmuş? Ağaç evde olmamış. Biz şuna bir şey dolduralım arkadaşlar. Arkadaşlar ve arkadaş kalanlar. Biz şuna bir su dolduralım. Şimdi zaten gerçi Infinite şey için dolduruyorum. Infinite şey için doldursam topla. Tamam abi. Şimdi gidelim abi. Bu backpack modunu eskiden ilk kullandığımda backpack'in şeyi daha büyüktü. Alanı daha büyüktü. Bunu küçültmüşler. Burada şeylerimiz, arılarımız var. Arılar bu arada bunu kırmadıkça bunlar yine şey provide'leyebiliyor. Yine oluşabiliyor yani bal bunlardan. Bunu eğer kırmazsanız şu nest'i kırmadığınız sürece yine provide'liyor. Ama ben şöyle yapacağım. Bu arı arkadaşımızın şeyini kırmayacağım. Sadece yaprak kısmını kıracağım. Bu ağaç bekleyecek. Bu ağaç biraz beklesin. Belki daha çok işte provide'lar. Bu arada ben bunları şey yapmıştım. Unuttum bunları. Neyse, bir tane şunları koyarız. Onlar da büyümüş olur. Onları da oraya koydum çünkü biliyorsunuz şeyler, mantarlar gölge yerlerde sadece büyüyor. Gölge yerlerde büyümesi için onları ağaç araları, işte madenler, o tarz şeylerde büyüyebiliyor. Bu arada Stone'da da büyüyebiliyordu. Çok eski sürümlerinde, şu anki sürümleri nasıl bilmiyorum. Ben bayağıdır Minecraft'ı ciddi manada oynamıyorum. Çünkü tonla oyun var oynanacak arkadaşlar. Sadece Minecraft'ta vaktimi geçirmek istemiyorum. Ama bilgisayarımızda olmadığı için ne oluyor? Minecraft'ta vakit geçirmek zorunda kalıyorsunuz. Hot damn diyoruz. Hot damn. Şimdi şöyle şunları bir ekelim. Bizim neydi? Yeni mekan şura mıydı? Nereydi amına koyayım? Çiftlik değil ya. Ha şura trade işi. Trade işini yapacağız. Köylü trade işi. Bir de yemek yiyelim giderken. Şöylece. Nereye koyacağımı ben anladım bu arada şeyleri. Farmı. Farmı şuraya yapacağım. Şu kısma yapacağım. Bayağı büyük bir farm olacak. O yüzden işimiz var Joe. Şöyle yapsak beyler. Evet, çok güzel çalıştı, ananı sikeyim. Dur. Lan böyle daha iyi çalışıyormuş.
İkisini de suyla dolduruyorum çünkü suya gerek duyacağız. Bayağı büyük bir farm yapmak istiyorum. Bakmak istemiyorum. YouTube'dan YouTube. Aa, bu arkadaşı da bizim yerlere koyabiliriz. Tamam, bu arkadaş da kalabilir. Şimdi biz yani şu karşı tarafa gideceğiz. Burada oha lan, burada şeyler var. Koyunlar var burada. Vay amına. 1.12.2.2 güncellemesinin öncesinde su altı çok kötüdür. O Minecraft'larda. Niye bunu koydum? Neyse. Oo, Soul Lantern var lan. Ananı sikeyim. Çal amına koyayım. Çal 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 Soul Lantern al abi. Bir de mezar yağmalayalım serisinden. Şerefsizliğimizi de yapalım. Oo. Mis amına koyayım. Kır abi kır. Kır abi kır abi kır abi. Şöyle gel abi, koy abi. Koy abi. Ne var abi? Al abi. Bunu da al abi. Çok güzel abi. Mükemmel abi. Bu ne? Aa. Yani Curse of the yani şimdi bunu çıkaramıyorsunuz galiba giyince. Öyle bir aa, bura şey la. Bura galiba şey. Lush Cave. Bir dakika bir dakika. O tree var çünkü. Tree verdi çünkü. O tree Lush Cave'e iniyor. Boşu boşuna vermez diye düşünüyorum. Şuraya bir koyalım. En azından anlarız Lush Cave olup olmadığını. Neyse. Şimdi moruk herif. Şöylece farm alanımızı çizgilerini çekelim şimdi. Farm alanı buradan başlasın, tamam mı? Şuraya bir crafting table. Crafting table'ı şuraya koy. Farm alanımızın çizgisini yavaştan çekeceğiz. Şu crafting table'ı şuraya koy. Bayağı büyük bir şey geliyor burada, sıçtık ama. Farm alanının çizgisini çektik. Biraz da şunun ananı sikerim sen. Şunları koy. Geliyor. Villager geliyor. Pillager. Ha. Bir normal villager geldi. Ne diyor bu? Arkadaşlar bunlara niye trade yapıyorsunuz? Bakın ben oyunu biraz şeyine bakıyorum da YouTube videoları falan. Bunlara çok trade yapılıyor. Bunlar çok seviliyor. Oğlum verdiği şey red mushroom lan. Ne yapıyorsunuz bunun amına koyayım? Salak la bu adam. Salak bu adam. Bu arada ben bunların lamalarını toplamıştım da lamaları gitti. Lamaları gittiği için yapacak bir şey yok. Biz chest yapmıştık. Chest'e şunu koyalım. Tamam. Şimdi asıl olay geldi. Çit. Çit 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 Joe. 56 34. Tamam. Şöyle yapacağız. Yine çok az oldu bak, fark ettiyseniz. Ama yeter diye düşünüyorum. 32 32 yapalım. 64 64 64 tamam. Bu yeter. Alanımız şuradan başlayacak. Alanımız şuradan şöylece başlayacak. Aynen. Çizgileri oluşturalım yavaştan. Şöylece. Önündeki her şeyi kırabiliyor blok koyarsanız bu oyunda. Öyle bir güzelliği var. Alanımız bayağı büyük bir alan olacak. Şuraya kadar gidecek. Tamam tamam. Şuraya kadar gitti. Yine tabii ki de şuralara kalacağız. Çık tavuk kardeşim, çık tavuk kardeşim, çık çık.
Çık tavuk kardeşim. Bu farm 2 bölüm bile olabilir ama bakacağız. Dur bakalım neler olacak, neler bitecek. Tamamdır. Birazdan da video süresine bakıyorum. Video süresini de çok da uzatmak istemiyorum. Video süresini uzatınca çünkü sorunlar oluyor. Farm alanımız burası. Girişi. Hı hı hı. Tamam beyler, okey. Şöylece düz çizgi çekeceğiz. Ben sonra bu alanı daha da büyüteceğim. Şimdilik böyle olacak. Şimdilik şöyle çizgiden gidelim. Orada patlamayacaksın. Geleceksin, burada patlayacaksın. Çünkü orada aynen kömür var, onu istiyorum. Tamam, çok da güzel olmadı onun patlama işi. Neyse, siktir et. Şunu şöyle kıralım. Zomboid serisi çekmeyi düşünüyorum ama gerçekten arkadaşlar eğlenmiyorum bir şeylerden. Ne zaman çekerim bilmiyorum. Ben böyle diyorum ama pek çekeceğim de belli değil. Pek çekeceğim de belli değil. Çekeceğim derken onsuz birden bahsediyoruz arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın ya, video çekmiyoruz burada. Bu video çek. Oğlum düzgün video isteyen gitsin başka programlar izlesin, tamam mı? Burada sikiş var. Burada seks var. Burada porno var. Amına koyarım bak. Burada sikiş var. Burada seks var. Arkadaşlar şimdi bizim ne yapmamız gerekiyor? Şuradan bir yerden bize bir crafting table lazım. Elemental Cripple geldiğine. Cripple. Elemental Cripple gelmiş. Crafting table'ın olduğu lokasyona gideceğiz. Şöyle düzelteceğiz. Bunu kazacağız. Kendimize birazcık daha çit yapacağız. Bu çitleri ne yapacağız sonra? Götümüze sokacağız. Aynen öyle. Doğru bildin dostum. Ama senin götüne sokacağım. Kendi götüme değil. Amına koyduğum seni. Pezevenk. Orada bir bilgisayar başında bana küfür ediyor. Seni sikerim gelir amına koyduğum. Başlangıç şurası. Aynen. Biraz daha büyütebiliriz. Biraz daha. Siktir olup çıkarsan amına kodumun salağı. Bir şeyler yap. Ya ben uyusam mı ya? Ben uyuyayım ya. Ya ben uyuyayım, bununla uğraşamayacağım ya. Ben uyuyorum beyler, sikerim. Ben hem uyuyacağım hem de şu giderken şunları... Aa, dikmelik şey de kalmamış. Giderken şey yapalım. Ağaç da keselim. Şurada hangi ağaçlar vardı? Beyaz ağaçlar mı var? Kötü ağaçlar var. Kötü ağaçlar yapmayacağım çünkü bir tane oakla başladık. Oakla devam etmek zorunda gibi hissediyorum birazcık. Şunu bir geri kalanını, yerimiz yok geri kalanı. Tamam, bizim uyumamız lazım. Uyumaya gidelim Joe. Uyuyalım Joe. Bakın bu vururken mesela şunun arasına falan saklanırsanız size damage atmıyorlar. Çünkü bu blok olarak sayılıyor. Bayağı vuramıyor salak. Öyle bir o nasıl, what the fuck, bizim ev niye orada duruyor amına koyayım. Düşecekmiş gibi her an. Okey, ilginçmiş o. Eskiden çok çok daha zordu, o olamaz da eskisi gibi. Bak lamalar gitmiş la. Lamalar spawn olmuş. Lama işi.
Gidelim uyuyalım moruk. Valla bu backpackler de ilginç olmuş. İlginç bir şeyler bir şey olmuş kardeşim ya. Bir şeyler bir şey olmuş ya. Burada ne var? Arkadaşlar uyuyalım bari. 5 tane de şey toplamışız. Sticky item toplamışız. O itemlara şey yaparız. Bu arkadaş sabah hostile değil, değil mi? Güzel. Vurma amına koydum. Şunu şuraya bari ekelim de. Bir daha vurursan. Bir daha vur, bir daha vur siktim seni. Bir daha vur siktim seni. Orospu çocuğu. Buraya atacağımız bir şey yok. Buraya atacağımız bir şey yoksa gidelim o zaman arkadaşlar. Ben buraya bir chest koymuştum. Nerede? Heh. Al kardeşim, al kardeşim, al kardeşim. Ver kardeşim, ver kardeşim. Tamam kardeşim, gidelim kardeşim. Okey. Ne yapıyorsun oğlum burada? Ha? Deli adam. Neyse gidelim şuradaki arkadaştan bize. Şuradaki ağaçları da alalım. Creeper yine sabah göt deliği zorluyor. Neyse giderken şunları da ekelim. Karşıda çok birch var. Beyaz ağaç var. Beyaz ağaç istemediğim için karşıya gitmiyorum. Beyaz ağaçla işimiz yok çünkü. Çok fazla da boş item topladık. Boş itemları ben şimdi denize dökeceğim. Arıcı o, yeşil arıcı o, yeşil arıcı o. Bana bir şey hatırlattı ama hadi bakalım. Yeni yerler değil lan. Şurası büyük farm alanı işte. Yemek işi. Yemek işi. Oğlum ben Golden Carrot yedim. Golden Carrot'ta mı nerflendi amına koyayım? Golden Carrot bayağı acıktırmıyordu. Ama sikerim ha böyle işi. Amına koyduklarım. Bu ne oğlum? Hani düzeltmiştiniz ama. Şunları hemen tek de alalım. Tecik de alalım. Tecik. Tecik de aldık. Güzel de elma çıkıyor. Benim küçük bir tavsiyem olacak oyun oynarken. Arkadaşlar elmaları yemeyin. Elmaları bekletin. Golden Apple yapın. Golden Apple bayağı güçlü bir şey. Altın bloklu olanı yaparsanız çok, altın bloklu olan çok gereksiz biraz. Çünkü altın blok çok çok zor bulunuyor. Daha zor yapılıyor. Dolayısıyla altın bloklu olan biraz gereksiz olduğunu düşünüyorum ama bekletip golden elma yapın. Daha güzel oluyor. Golden Apple. Gapple dediğimiz eski Minecraft oyuncuları olarak, eski Minecraft oyuncular birliği olarak yaptığımız bir seçim. Şimdi bizim farm alanımıza yavaştan gidiş, yavaştan gidiş. Itemları topladık, güzel oldu. Şu geldiğimiz kısma köylülerin yaşayabildiği bir alan yapacağım. Öyle küçük bir yer yapacağım. Dolayısıyla orasını sonraya saklıyorum. Şimdilik çiftlik Joe. Bir de çiftlik Joe. Şu an burayı tamamladık. Şöyle yapalım. Giriş kısmı şuradan olsun. Aynen şuradan girelim buraya. Ama şurayı da kapatsak mı diye düşünmekteyim. Bilemedim şimdi. Neyse. Biraz bilemedim o işi.
Neyse şimdilik bu şekilde halledelim. Şu arkadaşları şuraya atalım. Atalım, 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 atalım abi. Boş itemleri atalım, bunları atalım. Tamamdır. Şunu bir şey yap. Oo. Oğlum manyak manyak yine çit yapacağız. Deli gibi çit yapacağız. Delirmiş gibi çit yapacağız beyler. Hop mis. Bunu da al, bunu da al. Bunu da al, bunu da al. Şunu da al, bunu da al. Kaç yapacak mesela, bizi merak ediyorum. 63 yaptı. Bir tane 63 yaptı. Ebenin ağzına veririm senin orospu çocuğu. Nasıl bir 64 yapıyorsun ya? Amına koydum salağa, o kadar uğraştık. Evi beğenmiyor bir de. Sikerim lan. <laughs> Şu yukarı doğru gidelim bakalım. Şurayı almak bayağı uğraştıracak. Bir de şey yapmak lazım. Shovel yapmak lazım. Yani ne diyoruz? Shovel neydir? Hadi bakayım söyleyin bakayım. Shovel nedir? Hadi. Bilmiyor musunuz? Oğlum kürek lan kürek. Amına koyduklarım. Kürek ulan. Küreç lan. Küreç oğlum küreç. Bunu da bilin be. Nasıl adamsınız lan siz? Amına koyduklarıma bak ya. Gidelim de bari şuraları düzeltelim. Şu kısım biraz iyi olmamıştı. Şurayı bir hemen sürelim gece. Sürelim şu kısmı hemen tertemizinden şöylece. Burası tamam. Şu kısmı daha da düzeltelim. Onları da bir aşağı alalım. Çünkü bu hayvanlar falan içeri girerse farm alanımıza tokat atmasınlar. Bir de ekstra ne oluyor tabi. Ekstra bunları almış oluyoruz. Büyük bir farm alanı yapacağım. Genelde değişik şeyler olacak. İşte değişik seedler falan ekleyeceğim aralarına. Bal kabağı falan olacak. Ama şimdilik başlangıç olarak küçük bir yer yapmayı düşünüyorum. Ondan sonra şu alanın hepsini yapacağız. Bayağı bir işimiz var yani tabii ki de. Bayağı bir işimiz var. Belki de bu bittikten sonra yarım bırakır köylerine geçerim. Geri kalan alanda yapmış olacağız arkadaşım. Arkadaşım. Şöylece ha okey. Şurayı temizlememiz lazım. Evet, get to work my. Evet beyler, ben videoyu sonlandırayım yavaştan. 26 dakika olmuş. Biraları bazı kısımları falan keseriz. Bazı kısımları kırparız, bir şeyler yaparız. Neyse, diğerki videoda görüşmek üzere. Diğerki bölüm tekrar bu işi devam ettireceğiz.